Ben çok şanslı bir futbol severim. Maradona'yı izleme şansına eriştim. Platini'yi izleme şansına eriştim. Büyük futbolculardı bunlar. Zidane'ı, Nedved'i, Henry'yi, Roberto Carlos'u. Bunları canlı izledim. Beckham'ı.
Bunların içerisinde ilk izlediğinde en oha dediğin,
Zidane abi. Hayatımda böyle şey yok. Herif kendi arkadaşlarına fırça atıyor. Roberto Carlos'a da fırça atıyor. Milli maçta. O da tamam abi diyor. Ben hayatımda böyle şey görmedim abi. Top ayağındayken kalçasını koymuş rakibe, Henry'e böyle yapıyordu. Koş diyor. Ribery'e koş diyor. Onlar da koşuyorlar. Top ayağında ha.
en doğrusu hangisiyse ona veriyor.
O sonra pas atıyor. Yani adam zaten nereye koşacağını söylüyor. Ondan. Diyoruz ya baba o adam ne güzel koştu oraya. O da onu gördü falan diyor. Adam zaten sen şuraya koş ben oraya atacağım diyor. Gözlerimle gördüm, inanılmazdı. Bir de hakikaten nasıl hakemi yönetiyor, seyirci yönetiyor. Abi Henry o zamanlar, Henry iki bin altı Dünya Kupası'ndan bahsediyorum. Henry'nin Henry olduğu zamanlar bir fırça atıyor, başını önüne eğiyor böyle. Ne yapıyorsun sen diyordu böyle. Henry de böyle bakıyor, kafayı öne eğiyordu. Ulan dedim sen nesin abi ya? Sen nesin abi? Bir kere sıfır. Ayağından falan top alman mümkün değil Zidane'ın. Bazen ortaya pas atardı, o top gitmezdi ama topu falan alman imkansızdı yani.